Selamünaleyküm dostlar. Seranın avantajlarından bahsetmek istiyorum. Birinci avantajını herkes biliyor zaten. Erkencilik sağlaması ya da bitkileri soğuklardan koruması. Erken baharda ve geç güz donlarında bitkileri soğuklardan koruyarak sezonu uzatabiliyorsunuz ya da sezona erken giriyorsunuz. Bu ticari üreticiler için avantajlı bir durum olduğu gibi kendi mahsulünü yetiştirenler için de avantajlı bir durumdur. Bölgenizde yetişmeyecek bazı bitkileri sera içerisinde yetiştirebilirsiniz. Diyelim ki bin metre rakımda yaşıyorsunuz ancak beş yüz metre rakımda yetişecek bitkilerden yetiştirmek istiyorsunuz. Serayla bu mümkün oluyor. E bu da yine sıcaklığı tutmasıyla ilgili bir özellik. Seranın bazı özelliklerine ise çok fazla değinilmiyor. Ona değinmek istiyorum. Şimdi nemli bir ortam sağladığından dolayı sera içerisinde yetiştirdiğiniz bitkiler daha güçlü oluyorlar. Nasıl oluyor bu? Bitki dış ortamda kuru havayla da güneşle de mücadele ettiğinden dolayı, bunlarla ilgili stresle baş etmeye çalıştığından dolayı enerjisinin bir kısmını bunlarla mücadeleye ayırıyor. Sera içerisinde bunu yapmıyor. Sera içerisinde bitki bünyesindeki enerjinin çoğunu büyümeye, gelişmeye ve meyve vermeye ayırdığından dolayı daha verimli meyve ya da sebze elde etmiş oluyorsunuz. Bir diğer avantajı, toprağı daha geç suluyorsunuz sera içerisinde. Bu birinci olarak sizin su tasarrufu etmenizi sağlıyor. İkinci olarak da bitki daha geç sulandığında, yani daha geç su isteyen bir toprakta bulunduğunda daha iyi büyüyor. Bu da şununla ilgili, bitki ile toprak arasındaki ilişkiyle ilgili bu. Toprak çok yaş olduğunda ve çok kuru olduğunda bitki ondan yeterince faydalanamaz. Bitkinin faydalanması için toprağın ne çok yaş ne de çok kuru olması gerekiyor. Diyelim ki çok çabuk kuruyan bir toprağınız var. Bitki çok az bir müddet o optimum düzeydeki toprakta durur. Yani optimum nemdeki toprak içerisinde durur. Toprak hemen kuruyacağından dolayı bitkinin kökü de yine zorlu koşullarla mücadele etmeye çalışacaktır. Ancak sulama sıklığı genişlediğinde, yani sulama aralığınız genişlediğinde, yani toprak daha az su istediğinde, daha yavaş kuruduğunda topraktaki uygun nem ortamı daha uzun süre yaşanacaktır. Böylece bitki de topraktan daha uzun süre faydalanacaktır ya da topraktaki besinleri daha uygun koşullarda daha fazla alacaktır. Bu nedenle topraktan ve gübreden elde edeceğiniz kazancın sera içerisinde daha fazla olacağını söylemek istiyorum. Zaten dış ortam koşullarıyla mücadele etmesi az olduğundan bir fayda elde ediyordunuz. Toprağın daha yavaş kurumasından da ekstra bir fayda elde ederek ikinci bir avantajına sahip olmuş olacaksınız. Bir diğer mesele yine nemle ilgili bir durum. Sera içerisinde nem çok olduğundan dolayı diktiğiniz fideler daha rahat tutacaktır, daha iyi büyüyecektir. Şimdi bitkinin tutmasıyla, yani diktiğiniz fidenin tutmasıyla hava arasında yakın ilişki vardır. Şöyle, bitkiyi eğer dışarıda bırakırsanız o ölür. Niye? Çünkü belli bir müddet dış ortamla mücadele edecek. Ondan sonra da suyu uçtuğundan dolayı, bünyesindeki su uçtuğundan dolayı ölecektir. Ancak o kuru ortamda eğer yeterince hayatta kalabilirse ve kökünü bir yere tutturabilirse yaşayacaktır. Sera içerisinde bu ortam daha iyi olduğundan dolayı, yani bitki daha yavaş kuruduğundan, daha yavaş öldüğünden dolayı bitkinin toprağa tutunması için daha fazla süre olacaktır. Yani daha fazla süre temin etmiş olacaksınız bitkinize. Bu da bitkinin daha rahat tutmasını sağlayacaktır. Seranın bir diğer avantajı ise bitkinin dış ortam koşullarıyla mücadele etmesiyle ilgili yine. Şimdi yazın güneş çok fazla yakıcı olduğunda bitkiler bundan zarar görebiliyorlar. Mesela yaprağını buruşturuyor ve güneşten faydalanma oranı azalıyor. Yine güneşle bitki arasında da böyle bir ilişki var. Güneş bitkiye çok yakıcı olarak vurursa eğer bitki ondan faydalanamaz. Mesela belli bir sıcaklıkta bitki büyümeye devam ediyor. Ancak belli sıcaklığın üzerinde ve altındaysa büyümesi yavaşlıyor. Mesela otuz beş derecenin üzerine çıktığında hava sıcaklığı bitkinin büyümesi yavaşlıyor. Yine on beş derecenin altına indiğinde bitkinin büyümesi yavaşlıyor. Sera içerisinde ise bunun önüne geçebiliyorsunuz. Nasıl oluyor bu? Birincisi, ortam koşullarına hakim olmanız nedeniyle bitkiyi stresten kurtarabilmeniz. Yaz aylarında bitki yaprakları bazen güneşe dayanamaz ve kururlar ya da solarlar. Sera naylonu kalın olduğunda zaten içerisine sınırlı düzeyde güneş geçirecektir. Bu da bitkinin alması gereken güneş için yeterli, ancak bitkiyi yakacak güneş için de gayet engelleyici olacaktır.
Eğer fazla geçiriyorsa, diyelim ki ince bir sera naylonunuz var, içerideki bitki yanıyor. Üzerine toz atarak ya da onun için hazır karışımlar vardır. Onlardan atarak bunun önüne geçebilirsiniz. Rahatlıkla sera içerisinde güneşten yanmayacak koşulları oluşturabilirsiniz. Seranın bir diğer özelliği de bazı meyvelerin durumuyla ilgili. Mesela çilek bitkisi nemli ortamı daha çok sever. Nemli ortamda çiçeğe, kuru ortamda ise kola meyleder. Yani kol atmaya meyleder. Bahar aylarında bildiğiniz gibi çiçek açar çilekler genellikle. Yaz aylarında da çok fazla kol atarlar. Bu biraz da nemle ilgilidir. Siz sera içerisinde çilek yetiştirirseniz nemli ortamı daha rahat oluşturursunuz. Böylece de çilekleriniz koldan ziyade çiçeğe, yani meyve vermeye yönelirler. Toparlayacak olursak tüm bu özellikleri birkaç başlık halinde özetleyebiliriz. Bunlar sezonu uzatması, erkencilik sağlaması ve bitkileri soğuktan koruması gibi sıcaklığa bağlı olan etmenler, toprağın nemini tutması, su tasarrufu sağlaması ve bitkilerin ölmesini yavaşlatması, bitkilerin bünyesindeki suyun uçmasını engellemesi gibi neme bağlı olan etmenler, fazla güneş ışığını süzmesi ya da güneş ışığını süzmeye müsaade etmesi gibi kontrol edilmeye bağlı olan etmenler ve bazı bitkilerin nemi daha çok sevmesinden kaynaklanan bitkilere bağlı etmenler olarak sıralayabiliriz. Seranın aklıma gelen avantajları genel itibariyle bu şekildeydi. Daha sonra aklıma gelen avantajlarını ve dezavantajlarını başka videolarda açıklamaya çalışırım. Bu tarz uzun süreli deneyimlerime dayanan videolardan haberdar olmak ve takip etmek için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı ihmal etmeyelim. Hepinize başarılar dilerim. Görüşmek üzere.